وَمَنْ setera müslimen, kim bir Müslümanı setreder, örterse seterahullahu fid dünya vel ahire. Hem dünyada hem de ahirette Allah da onu setreder, Allah da onu örter. Bakın, Müslüman avret açıcı değil, Müslüman avret örtücüdür. Müslüman ayıp açıcı değil, Müslüman ayıp örtücüdür. Bir tenhada bir Müslümanı bir yanlışı yaparken gördünüz, bir günahı işlerken gördünüz. Onu uyarmaya hakkınız var. Kardeş bak şöyle yaparken gördüm, yapma, bu seni cehenneme götürür, vazgeç bu işten demeye hakkınız var ama onu insanların yanında anlatmaya hakkınız yok. Onu deşifre etmeye hakkınız yok. Anladık mı? Onu deşifre edemeyiz. Çünkü onu deşifre ederseniz adam hiç olmazsa günahı gizlide işliyordu. Bir utanma duygusu vardı. Onu da çatlatırsanız, haya damarını, ar damarını çatlatırsanız adam günahı açıktan işlemeye başlar ve toplumda adam boyu günahlar yükselir ve toplumda günahlar aleni işlenmeye başlar. Buna hakkımız yok. Toplumda günahların aleni işlenmesi demek herkesin günaha yönelmesi anlamına gelir ki öyleyse kimsenin haya damarını çatlatmayın. Gizlide işlediği bir günahı deşifre edip insanların gözü önünde anlatıp onu rezil ve perişan bir konuma düşürüp haya damarını çatlatıp o günahı açıktan işler hale getirmeye hakkımız yoktur.